Değerli hocalarım, endekste iki bin yirmi beş zirvesi kaç olur? Bir öngörünüz var mıdır diyor. Çağrı Bey, sizin öngörünüzle başlayalım.
Ah.
Ya endeks tarafında benim öngörüm daha önce aslında belirtmiştim. on üç binleri falan bekliyordum. Hemen şöyle tekrar bir bakayım. on iki bin beş yüzleri falan bekliyordum. Yalnız bunu bekleme nedenimi hemen kısaca açıklayayım. Ben buradan ekranı da vereyim sizlere. Altında kaldık. Şimdi bunu bekleme nedenim benim buradaki formasyonlarda. Buradaki formasyonların hedefi on bir bin sekiz yüzlerdeydi. Şurayı ben kısaca bir sileyim. Çizelim. Yani göstermek amacıyla da. Bakın burada şu an kabataslak bir çizim yapacağım. Hani aa oradan çekmedi buradan çekmedi diye <laughs> düşünmesinler lütfen. Şimdi burada bir güzel bir tobo vardı. Akabinde şöyle bir gösterelim. Flama vardı. Misal flamayı kırdılar aşağı, tuzakladılar. Daha sonrasında yukarıya devam ettiler. Şimdi flamayı bozduktan sonra bu şekilde hatta e, İrfan Bey'le de yaptığımız yayınlarda şeyden bahsetmiştik. Yani artık bayrağa döndüler. Hani aktif formasyon olduğu için bayrak tarafını daha ön planda tutmuştuk. Bunların hepsinin hedefi aşağı yukarı hesapladığımız zaman yani bu bölgelere geliyorlar. on bir bin sekiz yüzlere falan geliyorlar artık. on bir bin sekiz yüzlere de gelmişken hani bu yuvarlama hesabı bizde çok fazla olur. on bir bin sekiz yüzlere de gelmişken buradan bir tık daha yukarıya pinkleyip yani on iki bin, on üç bin bandında, on iki bin, on iki bin beş yüz bandında ben bir hedef göreceğimizi düşünüyordum. Lakin ki formasyonlar da bunu desteklediği için gittik ama haber akışları nedeniyle şu anda satışımızı yemiş durumdayız. Şu an bu hedef maalesef iptal olmuş durumda. Yani şu an bunu öngörebilmek çok zor. Oluşabilen aktif bir formasyon yok. Formasyon tarafından en azından ben kendi açımdan baktığımda. Bunu şu an vermek çok zor.
Şöyle diyelim mi? Şöyle diyelim mi Çağrı? Haber akışları düzelirse on iki bin dört yüz diyebilir miyiz?
Çok rahat. Piyasaya karışmasınlar, serbest bıraksınlar. Yani serbest piyasayı kendi haline bıraksınlar.
on iki bin dört
Çok rahat yıl sonu.
direncimiz olur.
Kesinlikle. Hatta hatta bunu destekleyen çok güzel şeyler de var. Döviz tarafı kalktı gidiyor. Mesela o tarafın bir kere artı on, artı on beş oranın üzerinde bir getirisi olması lazım. Bakın en basiti. Yani döviz bazlı üzerine koyması gerek. Minimum on beşi yüzde yirmiyi döviz, e, tarafına oradan gelen makastan dolayı üzerine koymalı. Yani onu da koyduktan sonra zaten devam eder oraya kadar. Ama bir serbest kalması gerek. Yani şu serbest piyasayı bir bıraksalar kendi haline İnanın bana yani gidecek. Ama işte bırakmıyorlar. Mesela şu anda çok fazla oyuncu da zararda. Sizlere bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Sebebini çok düşünmeye gerek yok. Hani siz oyuncu musunuz değil misiniz? Bunları hiç düşünmeyin. Şu şekilde düşünün. Mevduat faizi çok yüksek. Şimdi piyasa yapıcılar ne yapıyorlar? İster istemez sınırsız para olmadığı için kredi kullanıyorlar. Aracı kurum kredileri kullanıyorlar. Misal gün içi olsun. Ha, tamam gün içerisinde faiz yok ama yeri geliyor dağıtamıyorlar ellerindeki aldıkları topladıkları satışları falan. Ne yapıyorlar? üç gün beş gün örneğin bunları taşımak zorunda kalıyorlar. yüzde yetmişlerde yüzde seksenlerde şu an aracı kurum faizleri. E, hal böyle olunca da onlar da aslında zarardalar. Yani dediğim gibi bir bıraksalar çok güzel hareketler olur. on iki bin dört yüze kadar bir hareket çok rahat Yavuz Hocam'ın da dediği gibi yaşanır ve aynı zamanda bu yükseliş bu sefer genele yayılır. BIST otuz haricinde yan tahtalara da yayılan güzel bir yükseliş yaşanır.
Yavuz Hocam.
Umarım bir an önce her şey yoluna girer.
Haber akışları düzelirse diyoruz. Evet Hilal, yani haber akışları düzelirse bizim direnç beklentimiz on iki bin dört yüzdü bence yıl sonunda. Fakat haber akışlarından dolayı bunları göremedik diyelim.